Görüyorsunuz Bali'de, hatta Endonezya'da çöp büyük bir problem arkadaşlar. Biz de buraya gönüllü olduk. Çöpleri temizliyoruz. Elimizden geldiği kadar. Ee, Bali'de bu işi yapan bir organizasyon şirketi var arkadaşlar. Bu şirketin, e, bu e, organizasyonun sitesine gidip e, kayıt oluyorsunuz. E, değişik bölgelerde hangi bölge size yakınsa oradan seçiyorsunuz arkadaşlar. E, o bölgeye geldiğinizde gönüllü arkadaşlarla e, Bali'nin sokaklarını, nehirlerini temizliyorsunuz. E, tavsiye ederim, eğer e, Bali'de sorumluluk almak istiyorsanız e, böyle gelip çöpleri temizlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.